Olur aslında, evet. Ama yarın sabah 6
Tamam, ben onu ayarlarım abi. Sıkıntı yok. Sen bak abi.
Devam et.
Hadi görüşürüz abi.
Bence de yazalım.
Arkamdan da
Bence gelin. Aha, evet. Bence gelin bu yangın.
Söylemediler bir şey de. Aşağıya gelince konuşuruz. Şimdi ben çarşıdayım. Şeydeyim, sahadayım. Sen işi bitince konuş.
Orman yangınlarına dikkat çekebilmek için böyle bir etkinlik düşündük. Çünkü bütün her yerde cam şişeler var. Yani evet, doğaya eğlenmeye gelebiliriz. Evet, burada istediğiniz şekilde eğlenebilirsiniz ama lütfen sizden tek ricam çöplerinizi mümkünse toplayın. Çünkü doğa bizim için çok önemli. Bu geleceğimiz için çok önemli. Cam şişelerimizi lütfen doğaya atmayalım. Gerçekten büyüteç görevi görüyor ve yangınların çıkma sebeplerinin %80'i cam şişelerden olduğunu biliyoruz. Ve sizden bu konuda duyarlılık bekliyoruz.
Şu anda Alaşehir'imizin en yakın orman köyündeyiz. Evrenli mahallemizdeyiz. Alaşehir'e hemen 2 kilometre mesafede ormanımız başlıyor. Doğayı seven vatandaşlarımız buraları piknik yapmak için kullanıyorlar ve bu bölgeyi tercih ediyorlar. Ancak doğayı sevmek bu şekilde bırakmakla olmuyor. İşte kısa bir bölüm yerden yaklaşık bir traktör, yani 100 metrekare yerden bir traktör arkadaşlarımız şişe, poşet atıkları ve evsel atıklar topladılar. Benim tüm hemşerilerimden ve tüm vatandaşlarımdan rica, doğayı kullanalım, doğayı sevelim ama kalkarken ne bırakıyorsak onları yanımızda götürüp bir çöp bidonuna bırakalım. Doğaya atılan cam şişelerimiz orman yangınlarına sebep oluyor. Cam şişelerin cam kumbaralarımız var. O kumbaraların içerisine atılıp da biz onları oradan bertaraf tesislerine yolluyoruz.
Kenara koyun. Doğaya atmayın.
Lütfen cam şişelerimizi cam kumbaralarına atalım.